Ahmet Demir, Hüseyin Güneş, Mert Tüy, Osman Kadir Kelle. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Arkadaşlar hediye gelen sabunilerden bir tanesi maalesef ki takladan kaçtı. Aa orada.
Az önce çatıdaydı, oraya indi.
Gelmesini bekliyoruz. İnşallah getiririz. Hayvan baya baya bir şeyde taklada. Ve buraya indirebilir miyiz? Gerçekten indirirsek bir mucize olur.
Bak bak bak. Bak mucize gibi oluyor.
Hele ki mucize orada. Gelecek şimdi. İndirebilirsek bir mucize olur. Hadi mucize. Hadi mucize. Hadi mucize. Hadi mucize. <laughs> Öyle mucize. Olacak oluşum. Hadi olacak.
Hadi be mucize. Bak mucize bak mucize.
İnmiyor ki, inemiyor bak. Kim bu?
Lan dedim o gitti.
Ulan dedim o mu geldi acaba? Bu kim?
Bizimkilerin inmesi lazım.
Abi kuşları indir indir kuşları indir.
İnmiyorlar.
Şuraya bak, serçelere bak lan. Kuşlarımızdan çok serçe var.
Dur belki serçe yakaladım.
Bak şu sabunun eşi arkadaşlar. Hediye gelen kuşlardan bir tanesi. Şunu. Aha bak şeyi de kar yağdıyı da uçurmuştum ha bak.
Mirolar da dışarıda ama.
Mirolar da dışarıda. Aa bak kar yağdı da oraya attı Emir. Kar yağdı nereye gitti?
Aa, orada.
Nerede?
Aa, orada. Aa, balkon.
Bu kim?
Bu hangi beyaz takla attı?
Bizim beyaz dişi.
Ha, erkek kızı.
Hmm. Yavruların inmesi lazım Emir. Yavrular inmeden sen o kuşu indiremezsin. Bekle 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 bekle. Bir dakika abi. Şuraya atayım ki görsün. Garip de gelmiş. Yanında karısını da getirmiş. Ağzına tükürdüğümü.
Bu karısını yakalayayım mı?
Karısını yakalayabilirsen yakala. Garibon karısını yakalayacak Emir. Ver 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 araya girsin. Bırak bırak şimdi şu an senden korkmuyor da onu yakalayabilirsin. Sabunik orada takılı kaldı. Aha kar yağdı geldi. Aferin oğluşum. Aferin.
Mirolar dışarıda. Sen.
Mirolar da dışarıda. Abi var ya bugün sarpa sardık. Bütün kuşlar kaçtı yemin ederim.
Amcam oraya gitme. Aynı sen bak önde.
Nerede?
Orada.
Ha, yakalarsın ha. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. At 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 oğlum at biraz at at biraz at biraz at. Ha. At şimdi sende. Sende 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 araya girdi Emir. Emir aradan çıkıyor sen daha yeni hamle yapıyorsun. Ah bu kim?
Aradan çıkıyor, daha yeni hamle yapıyorsun abi. Geç hamle yapıyorsun. Araya giriyor ne güzel.
Ben onu o şeyin altına sokmaya çalışıyorum.
Ne güzel araya giriyorsan hamle yapmıyorsun. Bu kim? Dişi Arap. Kesin. Bakayım. Zil Arap değil mi? Dişi zil Arap. Ey maşallah benim kızım. Hadi senin, hadi senin, hadi senin. Dur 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 yakalayamaz. Sen bekle şurada.
Sen yemez.
Sen sen şurada şey yap. Abi kuşumuz gitmesin. Bu kim? Ulan.
Amca yemez.
Yok abi yok. Nerede?
Şurada.
Al Emir sende. Al Emir, arkası dönük. Arkası dönük sendedir.
Yemezsen.
Al kapının önüne atıyorum. Sendedir. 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 Tu!
Ben kuşa bakacağım kuşa.
Yakalayamadım maalesef ki. Bunlar kim geliyor? Bak yavrular geldi yavrular. Yavrular geldi, ballı geldi. Bütün yavrular. Ha Miro'nun bir tanesi geldi Emir.
Vallahi. Ha?
Miro'nun bir tanesi geldi. Öbürü nerede? He? Ha öbürü de orada. Kalktı. Aa kalktı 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 kalktı. Miro yavrusu kalktı. Aha. Sabuni kalkarsa, sabuni de kalkarsa iş biter ha.
Sabuni onlar onlar taklit ederse gider.
Bak bir tanesini indirdik. Kar yağdını da, kar yağdıyı da indirdik. Sabuni bekliyoruz.
Bakıyor bakıyor.
Bakıyor da önemli olan inmesi.
Dişisini çatıya koyayım.
He?
Dişisini çatıya koyayım. Çatıdan görsün artık.
Dur abi dur dur. Aha aa, gitti lan Miro oraya gitti ya. Abi var ya. Abi sallasana kutuyu ya. Göster göster. Ver onu. Ver bana abi.
Sen salla.
Ver. Aha geldi. Miro Miro geldi. Miro yavru geldi.
Ya Miro'ya boş ver Miro. Önemli olan sabunu.
Miro yavru geldi. Miro yavru geldi. Sabuni de indirsek tamamdır. He kızım. Ne oldu?
Beni çek.
<laughs> Çektim seni artık iş bitmiştir.
Gel gel gel. Hala pek.
He kızım. Ne oldu? Ne istiyorsun?
Gidemezsin.
Açtır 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 açtır. Bu kim gitti?
Bilmiyorum. Sabunu.
Miro, Miro, yavru Miro.
Sadece burada burada.
Yem mi vereceğim kuşlara?
Yemez.
Ver. Ver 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 kuşlara yem ver. Abi o kuş gitti ya Emir ya. Harbiden o kuş gitti ya.
Dedim sabunu erkek inmiş. Eşini gördüm.
Direkt nasıl çıktı çatıya ya?
Tüh, şansa bak. Aha orada arkadaşlar.
Bu kim?
Kim kalktı?
Mira.
Miro ya, yavru Miro. Yavru Miro.
Salla salla kuş gelsin salla. Salla. Salla salla kutuyu böyle yap. Böyle yap.
Yavru yalan ettik. Şeyi, sabunu yalan ettik ya.
Salla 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 salla. Salla gelsin. Salla.
Salla gelsin kızım, salla.
Salla salla salla. Salla gelsin. Yemi atıyorsak böyle yap böyle yap. Salla böyle yap sonra. Versene mi sallayayım? Bir kez sallayayım. Bir kez sallayayım.
Ha orada camın kenarında duruyor, görüyor musunuz? Emir. Hele ver onu, halana ver, halana ver. Halana ver. Şu kuşu bir indirelim.
Öyle bir şey olur ha.
At yemi oraya at ki görsün hayvanı Emir. Hı. Bu kim?
Olmayan
Bu kim oraya giden?
Mira.
Abi var bir sürü kuş var dışarıda ya. Yok abi erkek gitti, ben sana söyleyeyim.
O erkek gitti zaten.
Belli.
O onu havada sal. O kuş inemez buraya.
Kalktığı dakika gider.
O kuş buraya inemez.
İnerse gerçekten bir mucize olur ha, o kadar söyleyeyim sana. Kim bu? Miro yavru. Emir oradan kalk, bu, bu yavru da gelsin.
Şunu yakalayalım lan.
Ne ya? De bırak onu abi. Kuşumuz gidiyor, sen tutmuşsun yabani peşine lo. Bırak boş ver lo. İkide bir zaten seni kandırıp duruyor. Tam gidiyorsun geri kalkıyor.
Ula açsın aç bir de. Aç oldu halde bakmıyor ya. Aslında dişisini çatıya koyayım, çattan görür dişisini atlar.
Aa, o da oradan inemiyor bak.
Dur dişisini koyayım oraya. O dişisi de gitmesin. Yok abi kuş burada değil.
Yok. Kuş inmez. Kuş oradan inmez. O kuş oradan inmez.
Aa bak düşüyordu.
Az kalsın düş.
Kendi çevirdi düşüyordu.
Biliyor burası onun yeri de.
Niye burayı çözmüş de yukarıya bakıyor abi, gideceğinden korkuyor. Kalkarsa zaten bir daha inemez.
Ya nasıl direkt tekli çatıya çıktı ya?
Hava, hava rüzgarlıdır da. Abi taklacı, taklacı kuş durma gider tabii ki, fişeğe gider direkt.
Takla atmadan gitti ya.
Normaldir.
Çatıya atması bizi şanslı getirdi ya. Yoksa gidecek mi?
İyi ki oralara attı en azından. Oradan belki bir, bir, bir ihtimalimiz var indirebilmek için.
Eğer ki hiç hareket etmesin akşam gider onu tutar getiririm gene.
Yani orada durursa akşam tutabiliriz.
Ana o, o oturan var mıydı? Ha var tamam.
Var var gelmişler onlar.
Tam gelmişti.
He he, akşam tutarız.
Kalsın orada sorun değil.
O da gece. Geceye kaldı arkadaşlar maalesef ki.
Kalsın mı?
Başka türlü de bizim onu indirme ihtimalimiz yok. Öyle gözüküyor. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sabuni maalesef aldı orada. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Aa atlayacak ha.
Hoşça kalın.
Bakıyor çok kötü bakıyor.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Emir yemi at, yemi at. Kuşlar yemlenirken o çok at, çok at, çok at ki çok at, belki son bir hamle yaparız.
Bakıyor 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 bakıyor.
Aa, mucize, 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 mucize.
Bakıyor atla atla.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi Emir at, Emir at, Emir at, Emir. Hadi lan. Hadi ya Allah, hadi ya Allah, hadi ya Allah, hadi ya Allah.
Atla. Hadi be.
Miran da geldi yavrum. Olacak olacak gibi gözüküyor da bak.
Atla.
At at at, yemi at, yemi at, yemi at. Al gel.
Atla hadi. Gitti. Ha indi.
Hadi lan gel, hadi lan, hadi lan, hadi ya Allah.
Geri gitme yerinden. Gel.
Hadi lan, hadi. Oraya at.
Ya nereye indin ya?
Tüh, şansa bak ya. O kuş inemez abi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Ben onu da oradan yakalayamam.
Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.